Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Skibidi tuvalet yapımı yapacağız. Hadi başlayalım. Kanala abone olmayı unutma ha. Çocukları küçümseme sakın sakın. Sakın hepsini küçümsüyorsun, sonra abone olmuyorsun ya. Bütün çocukların hakkı yok mu? Lütfen ol. Bak ne olur ya. Size de el kaldıramam, büyüksünüz yani. Bakın ilk önce bir tane bundan alın. Bu. Sonra üstüne bunu koyun. Ondan sonra bunu koyun. Böyle yapın. Yani şuraya bir kare koyun. Şuraya, şu kare. Şu dikdörtgen. Tamam, yaptıysanız ben geçiyorum. Sonra şu boşluğu görüyor musunuz? Bir karelik boşluk. Oranın içine şunu koyun. Şu dörtlü tekrardan. Sonra o karenin tam şeyine e, bu ikiliyi koyun. Böyle. Yani böyle bir şey var. Nereye? Sonra üç tane birleştirin bundan. Üç tane birleştirin. Ama daha bunu kullanmayacağız tabii ki. Bunu yapın. Bu gri varsa bunu bu gri koyun. Bu arada ben rastgele bir Skibidi tuvalet karakteri yapıyorum. Ondan sonra gri'nin üstüne bunu koyun. Sonra bunun tam şurasına bunu tutturmak için iki tane üçlü üst üste yapın. Nerede benim üçlüm? Heh, şurada var. İki tane üçlü üst üste. Sonra bir de onun üstüne şöyle bakın. Şuraya koyun bunu. Şuraya koyun, sonra alttan bu siyahla böyle tutturun. Böyle. Bekleyin. Ondan sonra bu ikiliyi işte şimdi bu üçlüyü burada kullanacağız. Şuraya koyun. Koyduk. Ondan sonra bunu koy. Çıktı. Çıktı. Hayır, sakın bozayım deme. Videonun devamını getireceğim.
Skibidi toilet. Skibidi skibidi toilet. Skibidi toilet. Bu üçlüyü tutturmak için de bir tane ikili koyun. Beyaz ikili. Bu arada siz başka renkli de yapabilirsiniz. İlla ki bunun olması gerekmiyor. Skibidi toilet. Böyle bir şey olması gerekiyor. Sonra üstüne iki tane daha, ikisinin de üstüne iki tane daha ekleyin. Böyle olacak. Ondan sonra çok pek sağlam olmayacak şimdi de. Bakın bunun şöyle yapın. Şurasına bir tane koyun. Ondan sonra bir de şurasına koyun. Böyle bir şey var. Şu an elimizde. Şunu ve altına bunu koymayı unuttum. Bunu da koyalım. Evet, bu tuvaletin arkası. Tuvalet. Ay ya da şunları çıkartın şu ikisini. Ondan sonra eh, şöyle yapın. Böyle. Anam. Üf, kırıldı ya. Arkadaşlar bekleyin, hemen yaparım. Bir parça kırılmış. Şunu şuraya koyacağım. İşte Legolara ben bu yüzden sinir oluyorum. Ama sadece böyle sinir oluyorum. Amogus videoma bakmayı unutmayın. Evet, bir tane daha yapın sonra üstüne. Bunun, bu beyazın. Böyle. Arkadaşlar sıkıldınız mı? Ben de sıkıldım ama videoyu kapatmak yok. Arkadaşlar YouTube'a yüklenmesi uzun sürür.